Evet arkadaşlar, bu videomuzda size Land Rover Discovery iki sıfır H S Luxury modelini tanıtıyoruz. Güller içerisinde. Böyle çıkıyoruz şu anda. Annenin olduğu. Anne ziyaretinden çıktık gidiyoruz. Güllerle beni yolluyor annem gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herkese Allah böyle bir ana nasip eder inşallah. Ve çıkıyoruz şu anda. Evet, yanaşıyoruz. Köy yeri Elmalı, köy Beykoz burası. Annemin komşuları. Çocuklar oynuyor, sallanıyor. Göster arkadaşlar arabayı birazdan. Geleceğiz Ali abi bir tur atıp. Tamam, görüşürüz. Evet, bunlar komşularım. İyi bayramlar. Görüşürüz kardeşim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet, gidiyoruz. Şimdi arabamızı yine deneyeceğiz.
Dayı kedi var önünde.
Kedi kaçmıştır, kaçmıştır, kaçtı.
Heh. Çekildi.
Dayıcım. Alper, evet. Videomuzu da çeken Alper Küçükali bu arada. Arkadaşlar evet, deniyoruz. Gene çıktık yola. Evet, bakıyoruz. Performans nasıl? Jeep yalnız. Az önceki Mercedes'te yaptığımız gibi aynı performansı beklemeyin diyeceğim ama gayet iyi de gidiyor yani. Yanlayamaz çünkü dört çeker araba devamlı. Körük olduğu için virajda kendini savurmuyor yani, öyle söyleyeyim. Gayet iyi performansı, iyi bir araç. Fiyatından da belli zaten. Arabamız da iyi yani, satılıktır bu araç. O kadar. Evet. Adam gülüyor tabii. Biz, biz de. Neyse. Dönüyoruz. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Şuradaki rampada da deneyip geri döneceğiz. Gayet gidiyor yani. Rampası arabanın kafa kaldırıyor farkındaysanız. İngiliz yapmış yani. Land. Bu arada benzinimiz de azalmış. Açık benzinlik var mı? Bayramın birinci günü. Sokağa çıkma yasağı var. Biz bakıyoruz, geziyoruz artık. Bilemiyoruz nasıl olacak ama arabayı deniyoruz yani sonuçta. Evet, şöyle. Şöyle gidelim, şuradan döneriz.
Beykoz falan gidiyoruz arkadaşlar. Evet, buradan dönüyoruz. Arabanın turu gayet iyidir. Buradan bu dönüşten anlayacağınız gibi aracımız güzel manevra yapıyor. Gidiyoruz hedefe doğru. Sürüş mesafesi gayet iyi. Kemerimizi takalım bu arada, ötüp duruyor. İş bozuyor. Evet, takıyoruz. Taktık ve sustu. Dinliyoruz ve gayet gidiyor. Teyzeler yollarda, şu an araç büyük. Yanlamadığı için de hiçbir zevk vermiyor yani ama Jeep isteyenler için vazgeçilmez yani. Yarınki videomuzda X beş deneyeceğiz ama X beş bunun kadar keyifli değil. iki kila dört arkadaşlar. Land ve diğerleri diyebiliriz yani. Jeep klasmanı. Videoları takip ettikçe yeni arabalar göreceksiniz. Evet, yine kaldırıyoruz, bakıyoruz şu an nasıl gidiyor. Viraj, yine bir viraj. Evet, lastikler ıslandığı için sıkıntı olabilir. Fazla basmıyoruz ama viraja gayet giriyor. Evet, lambası da gayet iyi. Taşlar var yolda. Köy yeri burası olabilir yani. Ormanları görün arkadaşlar, gayet güzel. Arabamız da gidiyor yani. Evet, otobüs geldi. Abi sen bir kenardan. Evet. Evet, bu son şeyimiz gayet iyi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle bitmiştir. Herkese iyi akşamlar, iyi bayramlar diliyorum.